<laughs> Abi.
Çağla.
Abi.
Oo ama ne yapıyorsunuz ama?
Çağla.
Abi.
Bununla da ensest.
Bibi.
Eyvah, uyumazsam çok kötü şeyler olacak.
Uyu.
Abi hadi yukarı. Yukarı çıksana abi, yukarıda yatsana abi.
<laughs> Yok bu saatten sonra kesinlikle yatamam.
Yukarı çıksana.
Abi. Oo, ben kalkıyorum ya. Ben kalkmazsam başka şeyler kalkacak.
Ama sen kalkıyorsan
Bu ne ya? İnsan kardeşini siker mi ya?
Ben yo yo. İnsan kardeşi siker mi? Sen Can Kral mısın ama?
Şöyle bir